Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün 16 Nisan 2023 Pazar. Her pazar olduğu gibi Adana Araba Pazarı'ndayız. Geçtiğimiz hafta yayın yapamamıştık. Bunun acısını bu bölümde daha çok otomobil çekerek çıkaracağız arkadaşlar. Haftaya çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Kanal yeni bir kanal. Bu kanala abone olarak, videolara nokta dahi yorum yaparak destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi pazarda hangi otomobiller var? Fiyatlar bu hafta nasıl? Nereye doğru gidiyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Fiat Bravo arkadaşlar. Hani Fiat videoları ile ilgili Fiat'ın tutmayan modelleri işte Bravo, Bravo, Stilo, Marea gibi modelleriyle ilgili kimisi böyle gerçekten tutmamasından dolayı bir memnuniyet içerisindedir. Çünkü sundukları konfora nazaran satıldıkları fiyatlar hesaplıdır, makuldür. Ama kimilerine göre böyle sorun yaratır, baş ağrıtan otomobillerdir. Bu tabi otomobilin kondisyonuyla ilgili. Bunların 1.6 litrelik benzinli motorlarında şöyle bir durum var. 102 beygirlik güzel motor, güçlü motor fakat yakıt tüketimleri az değil arkadaşlar. LPG'li kullanmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. LPG'li kullandığınız zaman yaşayabileceğiniz sorunlar da biraz artıyor ve bu motorlardan her usta anlamadığı için Maria'lar bu gruptaki hani az önce bahsettiğim modeller piyasada çok tutmuyor. Tutmadıkları için de daha makul fiyatlara satılabiliyor. Bu araba 99 model, 262 bin kilometrede gayet bakımlı, diri duruyor. Bunu söyleyebilirim. 168.500 lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında folyo var. Çizgilerinde hani ufak tefek böyle küçük gamzeler falan var ama içini açamadım. İçi açık herhalde. Kapısında belki bir kilit olabilir. Genel olarak bu fiyatlara palyoların, klimalarını falan son dönemlerde bulmak zor oluyor. Palyo ile bunu kıyasladığım zaman Palio bunun kadar konforlu bir otomobil olmamasına rağmen ekonomik olduğu için ikinci elde bunlardan daha yüksek fiyata satılıyor. Focus birden iki tane yan yana var arkadaşlar. İkisi de aynı renk. İkisinde de güneş yanıkları var ki bu otomobillerin kronik problemlerinden arkadaşlar. Birçok otomobilde olduğu gibi bu yaştaki. 2001 model Cia'sı dolu olan versiyonu 247 bin lira fiyat yazılmış. Benzin LPG'li, bu ruhsata işliymiş. Burada ekspertizi yapılmış arkadaşlar. Tavanı orijinal, motor kaputunda boya var. Çamurluğun biri değişmiş, biri boyalı. Hasar kaydı ne kadar? 600 lira. Yani önemli bir hasar kaydı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavandaki şey, motor kaputundaki güneş yanığını. Bu yandaki onun kadar dolu olan versiyonu değil arkadaşlar. A2000 modeli 210 bin kilometrelerde ambiyans paket, başlangıç paketi. 4 lastiği sıfırmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şurada da ekspertizi yapılmış. Bu da 3 aşağı 5 yukarı benzer durumda. Hocam fiyat nedir? 250'ye de bırakırım dedi satan. Arkadaşlar son dönemlerde genellikle bunların fiyatları hep bilinebilecek nitelikte olanların 250 bin lira seviyelerinde yer alıyor. Bunda arka cam otomatiği yok, ABS fren sistemi yok. Gia'da hem arka cam otomatiği var hem elektrik destekli direksiyon var, bel destekli direksiyon. Bir de ABS fren sistemi var arkadaşlar.
Bayon, Hyundai'nin diğer popüler modelleri gibi olması gereken fiyatların çok çok üzerinde satılıyor. Aslında piyasada birçok ikinci el otomobil olması gereken fiyatların üzerinde satılıyor. Bunun ana nedenlerinden biri özellikle mesela Hyundai'den yola çıkacak olursak Bayon'un mesela örnek veriyorum liste fiyatı 700-750 bin lira seviyelerinde. Fakat liste fiyatı bu. Anahtar teslim sıfırının fiyatından bahsetmiyorum. Bunu almaya gittiğiniz zaman bayi size yok çekiyor. Bir şekilde temin ettiği zaman da bu arabanın üzerine bir 100 bin lira, 150 bin lira koyuyor. Durum böyle olunca ikinci elde bu ve benzer nitelikteki otomobillerin fiyatları sıfır liste fiyatlarının üzerinde oluyor. Tıpkı bunda olduğu gibi arkadaşlar. Bu 1.4 benzinlisi LPG'sizmiş. 7 ay önce alınmış, 4300 kilometredeymiş. 45.000 kilometre bakımı yapılmış, 865 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Sunrooflusu dolu olan versiyonu. Bir izleyicimle yaptığım yazışmada şöyle bir şey olmuştu. O ÖTV'deki ilk düzenlemeden sonra Bayon almayı söylediğini söyledi. O zaman liste fiyatı 595 liraydı. ÖTV düzenlemesinden sonra onun liste fiyatı işte 540 bin liraya, 520 bin seviyelerine falan düşmesi gerekiyordu. Bayi atıyorum elit donanımında sunroof zaten kendi listesinde olmasına rağmen opsiyon fiyatı olarak almaya çalıştığını söylemişti. Hyundai'da böyle bir durum söz konusu. Şöyle içinde çekecek olursak otomatik şanzıman. Bunlarda DCT şanzıman var. Yarı otomatik diyebiliyorum. Bir yanlış biliyorsam beni düzeltin arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Araba gayet sıfır ayarında gözüküyor. Kapı hissiyatı falan gerçekten çok iyiydi. Ama bayilerin tutumundan dolayı yeterli araç temin edemediğinden dolayı ikinci elde Bayonların fiyatı gerçekten böyle yüksek seviyelerde seyrediyor. E36 kasa BMW 3 serisi 316 IS arkadaşlar. Gayet böyle bakımlı, diri ve BMW'nin karizmasını, ruhunu yansıtan bir otomobil. Şimdi lastikleri falan iyi durumda. Çizgileri, boyası düzgün yapılmış. 1996 model. 235 bin lira fiyat yazılmış. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bu otomobili almaya birçoğunuz korkacaktır doğal olarak. Ben bu otomobili bu kasadan bir BMW'yi öğrencilik döneminde yaklaşık 6 yıl kullandım. 6 yıl boyunca o kadar memnun kaldım ki hani otomobil tutkunu olarak söylüyorum. Anlatamam. Fakat o 6 yıllık süre zarfında inanın iki yakan bir araya gelmedi <laughs> arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Benim kullanım hatalarımdan dolayı o arabada 136 bin kilometrede falan motor yaptırma gereksinimi oldu. Şimdi BMW alırken şöyle bir olay oluyor. BMW gerçekten agresif bir otomobil. Sizin böyle hızla ilgili çok büyük bir merakınız olmasa bile siz direksiyonun başına geçtiğiniz zaman gerçekten böyle hız yapasınız geliyor. Böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Hocam bir içini açabilir misiniz BMW'nin? IS'lerle ilgili de şunu söyleyebilirim. Şimdi bunların normalde düz 3.16'ları işte 102-105 beygir arası, 3.18'leri 115 beygir arası. Bu IS olan versiyon 140 beygir. Yani performans yönünden daha iyi olan bir versiyon. Şu iç kondisyonunu falan gayet iyi durumda. Şu kokpitinin yapısını falan ben çok beğeniyorum. Dijital kliması var. Onun dışında bu arabaları alırken elektronik aksamına dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Şu şeylere, arka kapısının arkasındaki file sarkmaları hepsinde kronik sorun. Diferansiyeline dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu otomobili kullananlar genellikle dediğim gibi biraz performanslı kullanıp yan yapma eğiliminde oluyor arkadaşlar. Ama sürüş zevki, keyif olarak bakıldığında gerçekten şey, ön camları falan şöyle şu camları orijinal. Sağ olsun arkadaş motor kaputunu da açtı. Onu da hemen ilgilenenler için bir çekip sizlerle paylaşayım. Dili şurada. Motor da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bunlarda mesela 3.16 bile alacak olursanız kesinlikle şey oluyor. Motor böyle gırtlak dolusu dolu oluyor. 1992 model yanılmıyorsam Serçe arkadaşlar. 91 modelmiş, 76.500 lira fiyat yazılmış. Çürük çarık yokmuş, muayenesi yeniymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Çürüğünün çarığının olmaması elbette bir avantaj. Dışarıdan bakıldığı zaman da kondisyonu hiç fena durumda değil. Çamurluklarında falan da ben çürük göremedim. Yaşına göre bakımlı durduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi 100 binin altında pek otomobil olmuyor. Serçe özellikle bana çok sempatik gelen bir otomobil. Tabii bu sizler için hani yeterli olmayabilir ama bu bütçelerde alınabilecek bir alternatiftir arkadaşlar. ES kasa sahiplerinin tutkun olduğu bir otomobil Honda Civic 1.4'ü 99 modeli 300 bin kilometrede 242.500 lira fiyat yazılmış. Hiç tüp takılmamış, hep benzinde kullanılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şu aynasında bir bantla yapıştırma gibi bir kusur gördüm. Onun dışında çizgilerinin fena olmadığını söyleyebilirim. Ön üç parçası değişmiş sahibinin verdiği bilgiye göre ama dışarıdan bana hani soracak olsanız ön üç parça değişmiş mi diye sorsanız ilk bakışta bunu anlamayabilirim arkadaşlar. Çizgileri hiç fena durmuyor. Civic'ler popüler bir otomobil olduğu için özellikle fancıları sayesinde gerçekten yüksek fiyatlara seyrediyor arkadaşlar. W124 birçok otorite tarafından gelmiş geçmiş en iyi otomobil. Sağında solunda böyle çamurluktu, tampondu kusurlar görüyorum. Ama kasasının rigidliğini uzun dönem koruyabilen bir otomobil. Bu 230E M102 kodlu motor var bunlarda. 272 bin kilometrede 195 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Şeylerde W124'te ben hep söylüyorum arkadaşlar. Belki piyasada 200'ler daha çoğunlukta ama W124'lerin böyle zevkini veren motorlar daha yüksek hacimli motorlar. 230'lar böyle piyasada 200'ler kadar bulunmuyor. Fakat 230'ların gidişi, performansı 200'lerden çok daha iyi. Bu arabanın da içi bu şekilde. Mercedes ben bundan almıştım. 1986 model. Bununla aynı yaşıt 230 almıştım. Ona motor yaptırma zorunda kalmıştım. Onunla ilgili Canın Penceresi kanalında detaylı böyle 4-5 tane video var. Bu tarz bir otomobil alacaksanız o videoları izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Fiat Egea arkadaşlar. Hemen bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2016 model 215.000 kilometre demiş. 425.000 lira ya da 435.500 lira fiyat yazılmış. Servis bakım demiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hatasız, boyasız, easy donanım, manuel şanzımanlı 1.3 dizel Fiat Egea arkadaşlar. Hatasız, boyasız otomobil. Hani çizgilerinde gözle görünür bir kusuru yok. İçi de bu şekilde. İçi de gayet bakımlı, temiz duruyor. Ama fiyat olarak bakıldığında hani her otomobilde olduğu gibi maalesef piyasa, pazar yangın yeri arkadaşlar. Skoda Fabia. Benim 200 bin lira bütçem var diyenlere alternatif olarak önerebileceğim otomobillerden biri arkadaşlar. Hani genellikle piyasada fiyatları böyle 180 bin lira seviyelerinden başlıyor. Temizliklerine, kondisyonlarına göre 250 bine kadar çıkabiliyor. Ama 200 bin lira civarında alınır diye tahmin ediyorum. Bu da 2004 modelmiş. 279 bin kilometredeymiş. 245 bin lira fiyat yazılmış. Hasar kaydı ve değişen parçası yokmuş arkadaşlar. Şurada da ekspertizi yapılmış. Ekspertize göre tavanında şey yok. Kısmi yerlerinde lokal boya var. Fena durmuyor. Ama hani dediğim gibi benim şahsi görüşüm arkadaşlar, böyle 245-250 bine çok çıkmamak arkadaşlar Fabia ile ilgili. Bu hafta pazarda çok fazla Peugeot yoktu. Görmüşken hemen bu 207'yi çekelim. 268 bin kilometredeymiş. 2008 model, hasar kaydı yokmuş. 258.500 lira fiyat yazılmış. Değişeni yokmuş. İki değişen varmış, özür dilerim. Dizeliymiş ve bel altı, tavan altı boyalıymış arkadaşlar. Tavan altı ile bel altı biraz karıştırılıyor arkadaşlar. Şu ABC sütunları boyalı olduğu zaman tavan altı boyalı deniyor. Onlar boyasız olduğu zaman, şu cam kısmından altı boyalı olduğu zaman onlara da bel altı boyalı deniyor. Temiz, böyle temiz denilebilecek daha doğrusu. Yani önemli bir kazaya karışmamış, önemli bir boyası değişeni olmayan, böyle 250 bin kilometreyi geçmemiş Focus 1'lere baktığım zaman genellikle fiyatlar 250 bin lira seviyelerinde seyrediyor. Bu da 2002 model 1.6 benzin LPG'lisi ve otomatik şanzımanlısı. 201 bin kilometrede 262.500 lira fiyat yazılmış. 2500 lira tramer kaydı varmış arkadaşlar. Boyası falan hiç fena durumda değil. Lastikleri yeni. Araba dışarıdan bakıldığında bakımlı, diri duruyor. Şu tamponun altındaki vidalar biraz herhalde oraya bir çamurlukvari bir şey takılmış. O beni biraz rahatsız etti. Onun dışında yaşına göre temiz durduğunu söyleyebilirim. 520 dizel arkadaşlar. Üzerinde 245'e 19 inçlik lastikler bulunuyor arkadaşlar. Devasa denilebilecek bir lastik bulunmasına rağmen lastikleri hiç de böyle büyük diye kendisini göstermiyor arkadaşlar. Çizgileri falan son derece iyi durumda. Yakışıklı araba, karizmatik araba. Zaten hani premium deyince akla gelen otomobillerin başında BMW yer alıyor. Ben açıkçası şu far tasarımını falan beğenmiyorum ama bu tabii biraz da zevk meselesi arkadaşlar. 520 dizel 2006 model 220 bin kilometrede 650 bin lira fiyat yazılmış. Sağ ön yanda Sağ yanda boya varmış arkadaşlar. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın yani diğer tarafı boyalı, içi bej döşeme, otomatik şanzıman. Bunlar da ZF şanzıman kullanılıyor. Sorun ve vites geçiş hassasiyeti bakımından gerçekten başarılı, sahiplerini memnun eden bir şanzıman var arkadaşlar. Tabii BMW aldığınız zaman premium otomobil kullanmanın maliyeti o otomobilin genel yürütme giderlerinin yüksekliği arkadaşlar. C kasa Opel Corsa'nın 1.2 benzin LPG'lisi. Klimalı, ön üç parçası değişmiş, arka iki kapı lokal boyalıymış. 236 bin kilometrede 257 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Corsa'larda bu EPS yani elektrikli direksiyon böyle biraz sorun çıkartabiliyor. Onun dışında önemli kronik sorunu yok. Tabii Corsa'ların, Opel'lerin, Ecotec motorlarında hararet sistemi ile ilgili duruma dikkat etmek gerekiyor. Mümkünse hararet yapmamış olması gerekiyor. İçi açık değil, içini gösteremiyorum ama dışarıdan gözüken döşemeleri falan iyi durumdaydı. Otomobillerle ilgili ben şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir otomobil 3 defa hararet yaptıktan sonra onun verimi gerçekten düşüyor. Ve belki üçüncüde, belki dördüncüde kesinlikle bir üst kapak yaptırmanız gerekiyor. Opel grubu otomobillerde de bunun maliyeti yaklaşık 8-10 bin lira civarında oluyor. Corsalar için konuştuğum zaman. Toyota Yaris. Şimdi bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım. 2015 model 118.500 kilometrede 430 bin lira fiyat yazmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Direksiyonunda böyle biraz deformasyon gördüm şuradan bakıldığında. İçi açık mı değil mi? Onu bir hemen içi açık değil. Benim burada söylemeye çalıştığım mesela arabanın kilometresi düşük. 115 bin, 118 bin kilometrede ama direksiyonu bu şekilde. Hani bu durumda bu satıcıyı ya da bu otomobili hiç zan altında bırakmam ama kilometresini bir kontrol ettirmek lazım. Kilometresini nasıl kontrol ettirebilirsiniz? İlk önce HGS kayıtlarından muayene tarihlerindeki kilometreleri karşılaştırabilirsiniz. Ondan sonra böyle arabanın kozmetik unsurlarına baktıktan sonra ekspertizde cihaza bağlatılırsa o cihaz eğer beyin arıza vermişse, kilometrede de oynama yapılmışsa bunu sizlere bildirebilir. Fakat maalesef bunun bir kesinliği yoktur arkadaşlar. Biraz da işiniz şansa kalıyor. Mitsubishi Colt arkadaşlar. Şimdi Colt'lara baktığımız zaman şimdi sorunsuzluk, böyle kullanımlılık, uzun ömürde kesinlikle tavsiye edebileceğim bir otomobil. Fakat yedek parça temini ve yedek parça fiyatlarına baktığım zaman böyle piyasada olumsuzlukları söz konusu. Bu yüzden ikinci elde de çok fazla ilgi görmüyor. Bir de bayi distribütör ağının çok yaygın olmamasından kaynaklı. Mesela benim bir yakınım Colt kullanıyordu benzinlisini. 10 yıldan uzun süredir kullanıyor. Herhangi bir büyük olumsuzluk yaşamadı otomobiliyle ilgili. Ama kullanım süresinde marş motoru ile ilgili bir sorun oldu. O marş motoru onu 2-3 gün uğraştırdı. Böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Yani bu tarz otomobilleri aldığınız zaman olası küçük sorunlarda böyle bir iki gün uğraşmayı göze alıyorsanız çok büyük sorunlar yaşamayacaksınızdır arkadaşlar. Bu da model yılı belirtilmemiş ama yanılmıyorsam 2005-2006 model 257 bin kilometrede 253 bin lira fiyat yazılmış.
2006 model.
İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Satan arkadaşın verdiği bilgiye göre
Tavan orijinal, bagaj değişen, etrafında boya var.
evet, sadece 300 lira hasar kaydı var.
300 lira hasar kaydı var.
Bir bakımı çalışmayan masrafı falan var mı, çalışmayan bir şey?
Yok, bir sıkıntısı yok. Bir de Bu arabanın en güzel yanı içinin ferahlığı, iç genişliği ve döşemelerin kalitesi.
İç genişliği, alan genişliği. Japonlarda zaten bu gerçekten ön plana çıkıyor. Göğsü falan gerçekten böyle çok iyi durumda arkadaşlar. Renault Fluence'ın makyajlı kasası arkadaşlar. Şöyle hemen bir ekspertizi var. Ekspertizini çekeyim. Tavanı orijinal gözüküyor. Yan taraflarda da çoğu yer orijinal gözüküyor. Motor kaputu orijinal. Bir de arkada herhalde bagajda çamurluk boyalı arkadaşlar. Fluence otomatik şanzıman 2014 model 205.000 kilometrede 475 bin lira fiyat yazılmış Touch Plus paket. En dolusu değil ama donanım olarak gayet yeterli olan versiyonu. Fluence'lardaki EDC şanzımanı alırken hep dikkat edin diyorum. Çünkü bunlar Renault'un yeni yeni kullanmaya başladığı yarı otomatik, çift kavramalı yarı otomatik şanzımanlar. Vites geçişlerini falan hissettirmiyor. Kullanımı rahat, güzel. Fakat böyle elektronik ve beyinsel sorunlar olmak üzere Volkswagen DSG grubunda olan sorunların neredeyse hepsini çıkartıyor arkadaşlar. E46 kasa BMW 320 dizel arkadaşlar. 294 bin kilometredeymiş. 277 bin lira fiyat yazmış. Az önce bir 3 şeyini çekmiştim E36 kasasının 96 modelini. İletişim bilgisi burada. E36 için söyleyeceklerim aslında bunun için de geçerli. BMW'nin ruhunu yansıtan bir otomobil. Ben E36'lara açıkçası böyle biraz retro ruhunu daha fazla taşıdığı için daha çok beğeniyorum ama E46'ların daha teknolojik olduğu, böyle tasarımının biraz daha beğenildiği, daha gerçek. Tabii bu biraz kişisel göreceli. Sunroofundan şöyle için çektiğimde de araba bu şekilde. Dışarıdan gayet karizmatik duruyor arkadaşlar. Tabii dizel motoru alacaksanız bunun pompasına, enjektörüne, turbosuna iki kere kontrol ettirmeniz lazım. Fiat grubunda bile, Renault grubunda bile dizel motorun bakımları, maliyetleri yüksek olabiliyor, yenileme maliyetleri. BMW grubunda daha yüksek olacaktır. Bu yüzden de bu otomobiller mesela Hyundai grubunda hep söylüyorum ya, hak ettiği fiyatların çok üzerinde satılıyor. Bunlar da aslında hak ettiği fiyatların altında satılıyor genelleme yapacak olursak. Çünkü bu grubun genel yürütme giderleri yüksek arkadaşlar. Alacak kişiler doğal olarak bunlardan çekiniyor. İkinci el bir otomobilin tavanında bir değişiklik söz konusu olduğu zaman o otomobilin satış bekleme süresi çok uzuyor ve bununla birlikte fiyatları çok düşüyor. Eğer hani tavanının değişmiş olması benim için çok önemli değil diyorsanız ve satış bekleme süresini kabul edecekseniz arkadaşlar 200 bin civarında bu Volkswagen Bora'yı alabilirsiniz. 1.9 dizeli arkadaşlar, 150 bin kilometrede ve kilometresi orijinalmiş. Hatta 150 bin kilometrenin de altında. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Önemli bir hasar kaydı yoktu diye aklımda kalmış. Mesela tavan değişen denmesine rağmen şu camları falan orijinal arkadaşlar. Şöyle kelebek camının falan orijinal olması tavan değişikliğinde bakılması gerekiyor. Tabi serviste yapılması orijinal cam takılacaktır. Bunu da hani dikkate almak gerekiyor. Göz önünde bulundurmak gerekiyor. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Kilometresi gerçekten düşük fakat tavanı değişmiş olduğundan dolayı Fiyatı emsallerinin oldukça altında arkadaşlar. Dizel olduğundan dolayı bagajında tüp de yok. Tüpün olmadığından dolayı neredeyse bir 480 litrelik bir bagaj hacmi söz konusu. Golf'ün tüm serilerinin hani efsane olduğunu ya da en azından popüler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama Golf 4 özellikle 3'ten sonra Golf'e böyle bir level atlatmış, bir çığır atlatmış bir model. Hem tasarımıyla hem teknolojisiyle hem böyle konforu sürüşüyle, hissiyatıyla arkadaşlar. Eski otomobildir, sorun çıkartır, 20 yaşını geçmiş, ekonomik ömrünü tamamlamış bir otomobildir. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekir. Bu araba 316 bin kilometrede 270 bine fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 1.6'sı benzinli LPG'lidir arkadaşlar. Motor kaputunun içinde hani ben böyle gözle görünür bir şey göremedim arkadaşlar. Önemli kusur göremedim. Genel olarak temiz, bakımlı duruyor. Bir de hemen içini çekip sizlerle paylaşayım. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Peugeot 3008 son dönemlerde aslında Peugeot'un atılım yaptığı bir SUV. Benim bu modele karşı bir ön yargım vardı arkadaşlar. Bunu yaklaşık 1,5 yıl kadar, 1 yıl kadar falan kullandığımda iş yerinden dolayı böyle beni umduğumdan fazlasını bana verdiğini söyleyebilirim. Hem kullanım hem sürüş hem böyle donanım olarak oldukça üst seviyelerde. Bunun fiyat yazılmamış. 2017 model makyajsız versiyonu 90 bin kilometreye yaklaşmış. Hatasız, boyasız, alur donanım, elegans. Yani dolu versiyonu. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunda var mı yok mu bilmiyorum ama bunların genelinde hani böyle adaptif hız sabitleyici, işte uzun far asistanı, şerit takip sistemi gibi donanımlar oluyor. Araba sizin mi?
Evet.
Fiyatı ne kadar?
1 milyon 150 abi.
150. Hah, tam 1 milyon civarında diyecektim. Bunların sıfırları şu an 1 milyon 300 bin lira seviyelerinde ve bayi, yani o ortalama bir şey söylüyorum.
Hangi paket?
Boşu vardır 1250'ye alınır, dolusu vardır 1400 liraya alınır.
En full'ün
Sizin şey için söylemiyorum. Yani piyasada zaten bunu almaya gittiğiniz zaman bayi size yok diyor. Yok dediği için de doğal olarak ikinci eldeki donanımı fiyatı artıyor. Şimdi bunda ekstra donanım olarak adaptif hız sabitleyici, şerit takip, en direksiyonu falan titriyor mu?
hepsi. Hepsi. Hepsi.
En dolusu arkadaşlar. Bu içinde açarsanız ben içinden bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada mesela şu kapıların içe şeyi, bükümlüğü, bir de şuralarda falan bir ambiyans aydınlatması var mavi renkte. O gerçekten çok şey yapıyor. Sürüş ekranı oldukça değişiyor. Bunda bir de elektrikli koltuk var. Gerçekten dolu versiyon. Bunlarda EAT8 kullanılıyor. Bana göre en sağlam otomatik şanzıman. Bu şanzıman Toyota'nın şanzımanı. Aisin tarafından Japonya'da üretiliyor. Bu Peugeot grubu bunları satın alıyor. Ben EAT8 kullanıp da şikayet eden kimse duymadım arkadaşlar. Yarı otomatik değil.
Tam otomatik yeni nesil şanzıman. Bu anlamda bu şanzımanı kesinlikle yer alan otomobillere otomatik önceliği olan izleyicilerimize tavsiye ederim arkadaşlar. Doğan'ın boyası hani özellikle ön kısımdan çok iyi durmuyor ama kasası diri duruyor, dik duruyor arkadaşlar. Şahin'miş, özür dilerim. 1.6 enjeksiyonlusu yanılmıyorsam, tüplü 2000 model, orijinal olduğu yazıyor. Hidrolik direksiyon varmış, 4 lastiği yeniymiş ve 147 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle hemen bir için çekeyim. Yeni bir koltuk döşemesi gerekiyor ve göğsünde Şahinlerin genelinde olduğu gibi önemli kronik çatlak yok. Bu da Şahinlerin kronik problemidir. Onun yanında bir tane hatchback Samara var. Hatchback Samara 90 model 85 bin lira fiyat yazılmış arkadaşlar. Samara'ları hani ben aslında Şahinlere nazaran bir derece daha tercih ederim. Çünkü Samara'lar Şahinlerden daha az yakıt tüketiyor. Bununla birlikte biraz daha az sorun çıkartıyor. Fakat piyasada Şahinler kadar popüler değildir. Onun yanındaki Toros 89 model 90 bin lira fiyat yazılmış ve orijinal olduğu yazıyor arkadaşlar. İletişim bilgisi de burada paylaşılmış arkadaşlar. Hani düşük bütçede hangi otomobili alayım derseniz burada 3 tane alternatif var arkadaşlar. Sizce bunlardan hangisi daha mantıklı? Fiat Palio'nun 1.2'si arkadaşlar. Bunlar 16 subaplı olan 1.2'ler. 2001 sonrası. Şimdi mesela Palio'larda hep ben söylerim. Eski kasasından, makyajsız kasalardan alacaksanız 1.4'ler biraz daha ön planda. Ama 2001 sonrasından alacaksanız 1.2 16 subaplılar daha iyi bir alternatif arkadaşlar. Bu da HL donanımı, dolu olan versiyonu 227 bin kilometrede 232 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle bir içini çekeceğim. Camları falan orijinal duruyor. Koltuk döşemeleri böyle gerçekten pırıl pırıl, düzgün duruyor. Kapı kartonları da aynı şekilde o yumuşaklık hissiyatı var. Bunun hani kapısı falan çok net düzgün kapandı. Önemli bir boya değişen yoktur diye tahmin ediyorum. Boya değişen hasar kaydı ne abi bunun? Hasar kaydı. Hasar kaydı. 8000 lira hasar kaydı varmış. Komple de boya varmış arkadaşlar bu Palio'da. Clio'nun Life donanımı Avrupa paketi olarak bilinir. Piyasada çok yoktur arkadaşlar. Şöyle bir içini çekeyim. 1.2 16 subaplı motor var. 2004 model 252 bin kilometrede 242 bin lira fiyat istenmiş. Komple boyalıymış. Değişen parçası yokmuş. 7 bin lira hasar kaydı varmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanda güneş yanığı var. Bu hani doğal bir şey bu yaştaki bir otomobil için. Kasası, çizgileri yaşıyla kıyaslandığı zaman son derece düzgün, son derece bakımlı duruyor arkadaşlar. Citroen C3'leri ben tasarım olarak en ilk baştakini, o kambur olan milletin sevmediğini de seviyorum. Bunları da seviyorum. Bu sonradan çıkan hani ön koltukları birleşebilen modellerini daha çok seviyorum arkadaşlar. En son kasadan sahibi olmadım ama diğer Citroen'lerin sahibi oldum. Genel olarak da memnun kaldığımı söyleyebilirim arkadaşlar.
2011 model 1.4 dizeli 251 bin kilometrede 295 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi şöyle şurada paylaşılmış arkadaşlar. Ekspertizi burada. Motor kaputunda söktak var. Bir çamurluğu boyalı. Onun dışında iki parçasında da boya var. Hasar kaydı bilgisi paylaşılmamış ama böyle araba dışarıdan düzgün durduğunu söyleyebilirim. Boyanan değişen parçaları olmasına rağmen söktak olayına da değinecek olursak söktak genellikle hani bu bildiğiniz kişiyle ilgili. Şimdi her arabanın bir sökülüp parçasının onarılıp yeniden takılması o arabanın olumsuzluğunu arttırmıyor. Ama burada şöyle bir kötü niyet söz konusu olabiliyor. Değişmiş parçalar orijinaliyle değişiyor. İşte kimi satıcılar diyor ki sadece sökülüp takılmış. Bu durumda hani tespiti de biraz zor bu durumun. Sökülüp takılan parçalar piyasada hani böyle kıyas olarak bakıldığında değişen parça olarak kabul ediliyor arkadaşlar. 1993 model Şahin arkadaşlar. Fiyatı 88 bin lira. İletişim bilgisi burada. Şahin alırken ne olur bunu nakarat olarak söylemeyin. Videoyu yeni izleyenler için söylüyorum. Çürüğüne, çarığına, muayenesinin olmasına, benzinde, tüpte sorunsuz çalışmasına dikkat etmekte fayda var. Şu görmekte olduğunuz halı kaplama kronik olan göğüs çatlakları ile ilgili bir durum. Şahin hani böyle eski bir otomobil, güvenlik olarak zafiyetleri olan bir otomobil ama bu fiyatlara alınabilecek. Sizi böyle çok cebinizi yakmayacak bir otomobil. Onun yanında bir tane daha 93 model var. Bunun fiyatı da 87 bin lira arkadaşlar. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Zamanında bizim gençliğimizde camdan anten vardı. O da var arkadaşlar. Şayet onu görünce böyle biraz nostaljik oldum. Yanında bir tane Station Wagon Toros var arkadaşlar. Bu Toros'un fiyatı 90 modelmiş ve muayenesi yeniymiş. LPG işliymiş. Masrafı yokmuş. 121 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Son derece diri durduğunu söyleyebilirim. Kapı aralığında biraz korozyon oluşmuş. Ona bakılması gerekiyor. Durumu bu şekilde arkadaşlar. Pazarda E36 biraz çoğunlukta. Hemen bunu da çekeyim. 95 model 289 bin kilometrede 250 bin lira fiyat yazılmış. Otomatik şanzıman 3.18 ES arkadaşlar. 140 beygirli. Bir videonun bu haftaki önceki bölümlerinde çekmiştim. O manueliydi arkadaşlar. Bunlar 140 beygirli E36 kasa alırken diferansiyeline, elektronik durumuna, genel kondisyonuna dikkat etmekte fayda var. Yoksa sizi ekonomik olarak biraz üzebilir arkadaşlar. Maalesef piyasa fiyatları yükselmeye devam ediyor. Her geçen gün paramızın alım gücü biraz daha azalıyor arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu oluyor. İşte otomobil sahibi atıyorum 500 bin liraya bir otomobil alıyor. Bundan bir yıl geçiyor ve otomobilin değeri 800-900 bin oluyor. Belki kendisini biraz daha zenginleşmiş hissediyor ama aslında biz gerçekten fakirleşiyoruz arkadaşlar. Ülkemizdeki durum bu ve piyasayı bana soracak olursanız yakında seçimle ilgili, seçimin ikinci el ve sıfır otomobil fiyatlarına olası etkileriyle ilgili bir video çekeceğim. Burada görüşlerimi, düşüncelerimi paylaşacağım ama Ülkede bir değişiklik olmadığı sürece en azından vergisel olarak fiyatların artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Az önce bir izleyicimizle böyle ayaküstü muhabbet ederken işte bayram diye fiyatların yüksek olduğunu düşündüğünü söyledi. Evet, bayram diye fiyatlar gerçekten yüksek, bayramdan sonrasını bekleyeceğini söyledi. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bunu kendisine de söyledim arkadaşlar. Bayramdan sonra da önümüz yaz, tatil. Ondan dolayı yani ve ekonomi bu haldeyken satıcı bir şekilde fiyatları yükseltmek için kendisine haklı gerekçeler, bahaneler uyduracaktır. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Benim hep tavsiyem, yani siyasi bir durumda değişiklik olmazsa arkadaşlar, bulduğunuz mantıklı otomobil varsa fiyat olarak, böyle donanım olarak, durum olarak, kozmetik olarak kafanıza yatan bir otomobil varsa elinize çok şey yapmayın, bekletmeyin. Ama onun dışında hani ikinci elde işte seçimlerde bir değişiklik olur veya seçim sürecinde ÖTV ile ilgili bir değişiklik olursa ikinci el fiyatları da, sıfır otomobil fiyatları da önemli ölçüde değişebilir. Dediğim gibi bu konuyla ilgili detaylı video yapacağım arkadaşlar. Kanala abone olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Lütfen bu ricama kayıtsız kalmayın. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Bulursam, denk gelirsem ben de çekip yorumlamaya çalışayım.